Hoş geldin. Bedenin senin en yüce mabedin. Varlığının üç parçası olan beden, zihin ve ruhunun ete, kemiğe bürünmüş hali. Organların ve tüm fiziksel yapın, omurgan, iskeletin, senin toprak elementin, kanın, omurilik sıvın, salgıların ise su elementin. Kanı pompalayan kalbin, ateş elementin, aldığın ve verdiğin her nefes, hava, yaydığın enerjin ise eter elementin. Ruhunun seçtiği bu beden formuna sahip çıkmak, bakmak, şefkatle yaklaşmak senin en önemli ruhsal görevin. Çünkü bu dünyada ruhunun seçtiği ilk evin bedenin. Ona sahip çıkmak için onu tanımak, anlamak, dinlemek, hatta bilgeliğine vakıf olmak gerekiyor. Kadın beden formunu ve ihtiyaçlarını, aynı şekilde erkek beden formunu ve ihtiyaçlarını bilmek, öğrenmek gerekiyor. Biliyorsun, iyi yaşamanın her iki beden formunda hem fiziksel hem de ruhsal olarak evrimleşmemizden dolayı pek çok farklılıkları var. Onu sadece bir mekanik gibi görmemek, hangi beden formundaysan onurlandırman gerekiyor. Bunun adı gerçek sağlığın için öz şefkat. Nefsinin dengeyle oluş haliyle onu her türlü hastalıktan ya da aşırılıktan koruman gerekiyor. Aşırı şeker, aşırı tuz, aşırı alkol, hatta aşırı stres gibi. Stres yönetiminle ilgili Goddess'ta yol aldığında sağ ve sol beyin dengelendikçe en başta kendin için daha sakin ve dingin olduğunu, daha kolaylıkla doğru seçimler yapabildiğini ve titreşimin yükseldikçe kolektif bilinçten sana olayların, bilgilerin, iyiliklerin ulaşmaya başladığını zaten artık biliyorsun. Bu noktada tüm yaşam döngülerinde seni bu seviyede tutmak için tasarlanan ve sürekli güncellenen içerikler sana yardımcı olacak. Çünkü yaşamda yol aldıkça farklı dönemeçlerden insan bedeninde hepimiz geçiyoruz. Stres konusunun bedene olan fiziksel yansımalarını uzmanlar uzun zamandır bulgularla ortaya koyuyor. Stres yönetimi denen başlığın bu yüzden önemi hayatlarımızda oldukça kritik. Çünkü bu olguya karşı verilen tepki de kişiden kişiye değişiyor. Kimi insan stresliyken bir arkadaşıyla konuşup rahatlıyor. Kimi öfkelenip başkalarına çatıyor. Kiminin iştahı kesiliyor, kimi de stresten yemeye başlıyor. Duygusal açlık dedikleri de işte tam böyle oluyor. Uzmanlar bu açlığın fiziksel açlığa kıyasla birden geldiğini, seçilen gıdaların genellikle beden için zararlı olabilecek gıdalardan oluştuğunu, sonrasında çoğu zaman suçluluk hissi uyandırabileceğini söylüyor.
Tüm bunlarla paralel bir şekilde Hücre Metabolizması adlı tıp dergisinde yayınlanan bir araştırmaya göre kronik stres yeni yağ hücrelerinin oluşmasına neden oluyor. Stresliyken yemenin bedeli ise bedene yerleşen kilolar oluyor. İşte o kiloları vermek için de sonradan ne kadar çok uğraşılıyor. Bu bölümdeki mindful yürüyüşler, nefes uygulamaları, meditasyonlar bu konuda sana stresini bedeninin faydasına olacak şekilde daha dengeli yönetmen için yardımcı olacak. İnan bana. Ama bunun dışında farklı, aşırı stresli olduğunda zararlı olabilecek davranışlardan ya da gereksiz yemek yemekten alıkoyabilecek önerilerim arasında şöyle tazyikli suyla duş yapmak, duygularını yazmak, ritüeller yapmak, evde yapmadığın işleri yapmak, mesela çekmeceleri düzenlemek, kıyafetleri ayırmak, çiçeklere bakım yapmak, dekorasyonu değiştirmek ya da belki de biraz müzik ve dans etmek gibi önerilerde bulunabilirim. Diğer tarafta beden bilgeliği adına kazanman gereken diğer bir farkındalık ise bedeninin sana verdiği sesi dinlemek. Çünkü herhangi bir bedensel işaret, ağrı ya da tamamıyla bir rahatsızlığın olduğunda da onu ayağa kaldıracak öz bakımı bilinçli uygulaman önemli. İşte bu proses binlerce yıl önceden beri var olan pek çok bilgeliğin birleşiminden sana ulaşıyor. Olası bu işaretleri Kundalini Yoga, kinesiyoloji, akupunktur, Tai Chi gibi uygulanan ve yıllarca nesilden nesile devrolan rutin ve ritüellerle seni buluşturuyor. Uzun yıllara varan araştırmalarım ve well-being yolculuğumda tamamladığım eğitimler, alanında dünyaca ünlü uzmanlardan derlediğim yolculuğunu destekleyecek uygulamalar bu bölümde seni bekliyor. Bazı uygulamaları sabah, bazı uygulamaları akşam yaparak bedenini tamamen kendi isteğinle şekil verebilir, dilediğin yönde çalıştırabilirsin. Kadın beden formuna uygun olan ya da belirli zamanlarda yapılmamasını önerdiğim uygulamalara dikkat etmeni hatırlatmak istiyorum. Örneğin adet döneminde kök kilidi dediğimiz, yani pelvik kaslarını sıktığımız uygulamaları önermiyorum. Bunun dışında tüm uygulamalar senin fiziksel anlamda bu güzel bedenini her şeyiyle kabulün ve iyilik halinin reçeteli şeklinde sana hazırlandı. Organlarının sağlığı, bedenindeki 11 sistemin uyumlu çalışması, kilo alma, kilo verme, sağlıklı yaş alma gibi pek çok odaklandığın alanda buradaki rutin ve ritüellerden kendine özel bir program çıkartabilirsin. Nasıl mı? Şöyle bir program örneği vereyim sana. Eğer arzun bedeninde beslenmeyle ilgili aldığın desteklerin yanı sıra tamamlayıcı tekniklerle süreci hızlandırmak, hatta kolaylaştırmak olursa bu kategoriden kendini rahatlıkla 7 gün, 20 gün hatta 3 aya kadar varan hayat boyu bile yapabileceğin yolculuklar çıkartabilirsin.
Hem fiziksel, hem zihinsel, hem de ruhsal anlamda öz disiplinde kalmanı sağlayacak bir yolculuk. Hem de bir yandan fiziksel anlamda kilo dengeni korumanı sağlayacak bilgeliklerden oluşan bir program. Her sabaha suyun gizemi rutiniyle başlayabilirsin mesela. Haftanın 3 günü yoga bölümündeki dişil elektrik ya da ısınma sonrası kök ya da sakral çakra egzersizlerini sırayla egzersiz olarak yapabilirsin. Haftanın geri kalan 2 gününde mindful yürüyüşe çıkabilirsin. Kulağında Goddess oldukça keyif alabilirsin. Yürüyüşlerini de böylelikle bilinçli bir şekilde yapmış olabilirsin. Yoga ya da yürüyüşlerini takiben ya da onları hiç yapamadığın zamanlarda yine bu bölümden istediğini seçip örneğin detoks nefesini, metabolizma hızlandıran nefesi, yaşam enerjisi masajını, sindirim sistemi dengeleme uygulamasını, masajları, vuruşları rahatlıkla yapabilirsin. Yine gün içinde ya da haftada 2 gün olacak şekilde lenf drenaj egzersizini programına almanı öneriyorum. Rahat ol. Bu uygulamaların hepsi kısa kısa ve son derece alıştıkça ve öğrendikçe kolaylıkla günün içinde yerleştirebileceğin pratik rutinler. Akşam yemekten bir saat sonra sindirim sistemi egzersizini ya da şişkinlik varsa şişkinlik giderme masajını yapabilirsin. Özellikle adet döneminde şişkinlik giderme masajı da ayrıca iyi gelecektir. Akşam meditasyonların için yine farklı günlere bölerek sağlıklı ben meditasyonu, kilo vermeyi destekleyen meditasyon ya da beden bilgeliği olumlamalarını dinleyebilirsin. Artık Goddess ile hepsi yaşam boyu seninle. Sen yeter ki bu yeni alışkanlıkları bilinçle hayatına al. Öz şefkatinle yaşamaktan vazgeçmemen için hep yanındayız. Seni şefkatle kucaklıyorum.